Testis, yumurtalık kanseri ya da penis kanseri, üçü de birbirine bağlantılı. Zaten testis yumurtalık aynı şey olarak geçmekte. Bununla ilgili ne fayda sağlar? Bitkisel tedavisi var mıdır? Bununla ilgili neler yapılmalıdır? Bir kere öncelikle doktorunuzun vermiş olduğu tıbbi tedaviye harfiyen riayet ediniz. Bu konu tartışma konusu bile değil. Alacağınız ameliyat, kemoterapi, immünoterapi, radyoterapi, akıllı ilaç gibi tedavileri mutlaka düzenli olarak kullanacağız. Peki bununla birlikte Nine Treatment Protocol Combination adını verdiğimiz 9 tedavi protokolü nasıl kullanılmakta? Şimdi bu çok önemli. Yani biz bununla birlikte bitkisel tedavi kullanabilir miyiz? Fayda sağlar mı? Evet, bitkisel tedavi kullanılmaktadır. Burada sadece şunu unutmayınız. Bitkisel tedavi ile fitoterapi arasındaki farkı iyice analiz edin. Bitkisel tedavi bitkilerin eterik yağları, soğuk pres yağları, bitki özleri, sakızlar, bitkilerin kökleri, efendim ağaç kökleri, ağaç özlerinden gelmektedir. Bununla bunu yani bitkisel kapsül, tablet, ekstratla sakın karıştırmayınız. Biz bitkisel tedaviyi anlatıyoruz. Bir, ne yapılmalıdır? Ya biz bu konuyla ilgili nasıl bir bitki çayı fayda sağlar? Başlıyoruz. Efendim 3 bardak kaynamış suyun içine 1 çorba kaşığı kekik, altın otu 1 çorba kaşığı, cakşir öğütülmüş, cakşirin kökü öğütülmüş halde 1 çorba kaşığı, sinirli yaprak 1 çorba kaşığı, 40 kilit otu 1 çorba kaşığı. Bunları demleyiniz. Gün içinde tüketiniz. Fayda sağlayacaktır. Peki bununla ilgili olaraktan bitkisel yağlar neler kullanabiliriz? Acı badem yağı, aspir yağı, çamçıra yağı, kekik yağı. Bunları da eczaneden ya da aktardan almış olduğunuz firmanın talimatlarına uyunuz. Çünkü ben o firmaların kullandığı ürünlerin saflık derecelerini bilmiyorum. Her firmanın ürününün saflık derecesi farklı çünkü, tamam. Devam ediyoruz. Peki bu konuyla ilgili sebzeler. Efendim nedir? Pazı, enginar, turp, sarımsak, soğan. Mevsiminde de pazar bize yeterli. Mevsiminde pazarda ne varsa. Ama bu anlattıklarım özellikle elimizde, masamızda eksik etmememizde fayda var. Bunlar fayda sağlayacaktır. Yani bu olabildiğince her zaman için uygun zamanda, uygun yerde, uygun gıdalanmanın öneminden bahsediyoruz. Peki meyve ne diyebiliriz? Acı badem, 7 tane. Badem 7 tane. Çam fıstığı 21 adet. Ceviz 3 tane. Kuşburnu 14 tane efendim. İncir 1 tane. Palamut 7 tane. Bunları da mevsiminde bulduklarında kullanımızda fayda vardır. Her zaman için düzenli olarak kullanmaya çalışınız. Şimdi peki başka ne yapacağız? Nine Treatment Protocol Combination sistemindeki önemli olgulardan bir tanesi olan kabız kalmayınız. Şimdi bu ne demek? Efendim, büyük abdestinize günde en az 2 ya da 3 kere çıkmaya çalışmanız lazım. Bunun için orta boy 5-60 kilo için 5-6 adet salatalık fayda sağlayacaktır. Gün içinde elma 2-3 adet kullanılması toksinlerin atılımında etkin rol oynayacaktır. Peki idrar pH seviyemiz, idrar pH seviyesini 7 ila 9 arasında tutulmasına fayda var. Bunun için yapılması gerekenler öncelikle neler? 2 litre suyun içine 2 tane limon sıkarız. 1 tatlı kaşığı karbonat koyarız. Bunu gün içinde tüketiniz, fayda sağlayacaktır. Peki vitamin ve mineraller, bunlarla alakalı olarak da doktorunuzun yaptırmış olduğu tahlillerde rutin biyokimya testlerinde A, B, C, D, E ve K vitaminlerine özellikle dikkat etmenizde fayda var. Mineralleri de gene aynı. Yani vücutta hangi vitamin ve mineral eksikse, örnek D vitamini değerinizin yani değilse değerleri diyelim ki 25 ile 75 arası, örnek için anlatıyorum. Bizim D vitaminimiz 60'ın altına inmemeli. Yani bütün bu değerlendirmelerde üst seviyede durması gerekiyor ki vücut toksinlerden arındırılmada etkin rol oynayabilsin. Vücut rahat etsin bu konuyla ilgili. Peki başka neler yapmalıyız? Oksijen. Mutlaka <laughs> yani mümkünse imkanlar dahilinde ön taraf deniz, arka taraf dağ olan, böyle yani ön taraftan iyot, arka taraftan oksijenin geldiği bir ortamda bulunması özellikle kanser tedavilerinde çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Mükemmel bir fayda vardır. Bunun için gene her zaman için Nine Treatment Protocol kombinasyonda kullanılan ozon terapi, hiperbarik oksijen tedavileri gerçekten fayda sağlamaktadır. Tabii bu doktorunuzun da tavsiyesiyle devam etmesi gereken bir konu. Başka psikolog diyoruz ki moral motivasyon çok önemli. Bu konuyla ilgili gerekirse psikiyatrik, psikolojik destek alınmasında çok büyük fayda var. Gene her şeyin uzmanına gidiyoruz. Psikiyatri uzmanımıza gidiyoruz. Ondan böyle bir şeye ihtiyaç varsa, yani bu konuyla ilgili moral motivasyon eksikliği varsa, gerekirse ilaç tedavisi, gerisi psikolojik destek alınması da gene bunu klinik olarak yapılmasında fayda sağlayacaktır. Destek şart. Bu tarafta tabii ki hem hasta hem de hasta yakınlarının bunu almasında fayda olduğu kanaatindeyim. Akupunktur kulaktan yapılmakta. Bu Nine Treatment Protocol Combination adını verdiğimiz sistemin içerisinde yurt dışında özellikle böyle bir uygulama yapılıyor.
Bununla ilgili de tabii uzman doktorlar tarafından yapılmakta, bu konuda kesinlikle büyük fayda sağlamaktadır. Osteopati gene bu konuyla ilgili doktor, uzman doktor, osteopati uzmanı ve fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanları bu konuyla ortak çalışmaları neticesinde kanser hastalarında kullanılabilecekse gene bir konsültasyon yapılıyor. Konsülte yapılan bir karar bu. Tabii ki hep beraber alınan bir karar. Hemen herkes aynı şeyi yapacak diye kural yok. Sadece konsültasyon neticesinde verilecek bir karar neticesidir bu. Bunu da verecek olan karar doktorlarınızdır. Biyorezonans gerçekten bu da gene uzman doktor kontrolünde yapılması gereken bir kontroldür. Çünkü yani bu vücuda verilen mikro elektrik dalgaları sayesinde kötü huylu hücreler, virüs, bakteri, mantarları yok etmede fayda sağlayabilir. Bu yüzden dolayı da mutlaka doktorumuzun tavsiyelerine uyacağız. Peki hamam, kaplıca, deniz, oksijen, bunlar ya güneş, evet bunlar çok önemli. Gene bu konuyla ilgili tedavinizi yapan doktorunuzun tavsiyesiyle evet hamama gidebilirsin, evet kaplıcaya şu şekilde gidebilirsin tavsiyesiyle kesinlikle orada da doktor tavsiyesi ya da bir sağlık personelinin tavsiyesiyle birlikte yapılmasında fayda var. Bu konuyla ilgili çok soru gelen başka bir konu hacamat ve sülük. Hacamat ve sülük konusu kanser hastalarında ben şahsen tavsiye etmiyorum. Ama yani tedavi, kanser tedavisi biter, ondan sonra yaptırabilirsiniz. Bence bir mahsur yok. Herhangi bir hastalığa karşı yaptırabilirsiniz. Çünkü hacamat esnasında trombopenisi, yani trombosit seviyesi düşük olan bir insan olur. Büyük tehlike arz edebilir veya lökopeni olabilir ya da hemoglobin düşüklüğü olur. Tehlike arz edebilir. Bu yüzden dolayı mutlaka hacamatı da uzman doktor eşliğinde kesinlikle yapılmasında fayda vardır. Yani sülük tedavisi de keza aynı şekildedir. Bu konuların tamamında yapılması gerekenler, en önemlisi neden olan etkenleri ortadan kaldırılması gerekmektedir. Yediğiniz yemekten, içtiğiniz suya, aldığınız nefese kadar dikkat edeceksiniz. Kötü huylu hücrelerle mücadele için aldığınız tıbbi tedavinizle birlikte başarılı olan, yani tıbbi kemoterapi tedavisi, radyoterapi hangisi olursa olsun gelişmiş ülkelerde kanser tedavisinde %50 ile %90'lara varan tedavide başarılı olan ülkeler kemoterapi, akıllı ilaç alırken mutlaka bu anlattığım bitkisel destekleri kullanmaktalar. Çünkü kemoterapinin yan etkileri olan mide bulantısı, istifra, kusma gibi bağışıklık sistemini çökertmesi gibi sistemlerin düzenlenmesinde etkin rol oynuyor, fayda sağlıyor. Bu sayede de hem kemoterapi istediği sayıda yapılabilmekte hem de akıllı ilaçlar düzenli olarak kullanılmasına fayda sağlamaktadır. Rabbim bu konuyla ilgili olaraktan mutlaka fayda sağlayacaktır. Allah Celle Celaluhu herkese sağlık, şefaat versin. Saygılar efendim.